Gündüz soldum, akşam açtım. Haydi babam coş.
Şu anda aynı gecede sabaha kadar ayrı ayrı videolar çekiyorum. Çünkü anca yetiştirebiliyorum. Zaten bir önceki parti izlediğinizde buradan atıyorum şu kutuları göreceksiniz. Ondan öncekini izlediğinizde neyi göreceğinizi hatırlamıyorum. Birbirine girmiş olabilir her şey. Bayağı bir bombardıman videolar geliyor işte. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Bol bol video istiyorsunuz. Bana da iyi oluyor, size de iyi oluyor. Şimdi bu videonun kapağında, başlığında gördünüz. Karides ve Nerite salyangozlar aldım. Burada Nerite salyangozlarımız var. Onu şu an tabii sizler o bitkili akvaryum kurulumunu gördünüz mü? Hangisini gördünüz bilmiyorum. İşte stok video yap abi. Öyle atlıyorsunuz ya. Stok video yapınca böyle oluyor. Şimdi stok videoda kim bilir neyi göreceğiniz, neyse. Ben buradan devam ya. Anlatayım. Bak burada karideslerimiz var. Şu ışığı da yandan verip göstereyim mi size? Bunların şeylerini bilmiyorum, türlerini. Siyah beyaz olan da var. Kırmızı beyaz olan da var. Ve nacas bitkisi var. Yanlış görmüyorsam içerisinde su mercimekleri var birazcık. Burada karidesler var. Burada salyangozlarımız var. Şimdi size bunun paket açılımı yaptıktan sonra hemen gidip daha diğer canlıların paket açılımlarını yapacağım. O zaman şöyle yapalım. Sizleri ben bekletmeyeyim. Hemen sizler isterseniz bu videoyu beğenin. Diğer insanlara da bildirim gitsin. Onlar da gelsin görsün. Sizler bu videoyu şimdi beğenirken, like atarken ben de gideyim. Paketi bir açayım, geliyorum. Poşetin bir tanesini çıkarttım, şöyle daha net görünür. Yani içinde bir tane siyah beyaz, sonra kırmızı beyazlar görüyorum. Yani karışık karides, öyle bir üretim kaygım yok karideste. Zaten yavrular buraya atacağım. Maksat orada bir şey olsun ya, işçi olsun diye. Neriteleri buraya ekledim. Şimdi bu karideslerin paketini bir açayım şöyle. Bıçağım nasıl ama? Şekil. Özbekistan'dan gelmişti bu hediye. Daha önce videolarda söylemişimdir belki. Bunu şöyle dur lan. Şu an kamerayı ağzımla tuttum. Ağzımla tutuyorum, yine sabitlemiyorum ha. Vallahi bak. Tamam, sabitleme işi hiç bana göre değil ya. Sevmiyorum sabitleme tripod işini. Tamam, karidesleri ekledik. Şimdi şu içindeki bitkileri de bir çıkarayım. Tamam, karidesleri buraya koyduk. Bir hava alsınlar. Şunlar nacastı değil mi ya? Nacas bitkisi diye biliyorum ben. Arada çaktırmadan nacas bitkimiz de oldu ha. Bunlar lepistesler, bunlar lepistes otu diye de geçer. Lepistesler bunu çok sever de. Kaç tane karidesimiz var? 1, 2, 3, 4, 5 tane karidesimiz var. Tamam, bunlar burada bir hava alsın. Direkt aşılamayayım da. Hayvanlar saatlerdir poşetin içinde havasız. Aşılamasını yapar. Ondan sonra eklerken gösteririm şimdi. Evet, karideslerimizi yeni yerlerine aldık. Şöyle göstereyim sizlere. Umarım bir sıkıntı çıkmaz ya. Vallahi saatlerce de bekledim, aşıladım güzelce. Şu an öğlen oldu. Hala uyumadım bunların yüzünden.
Böyle her biri bir tarafa dağıldılar şu anda. Şu an yeni yere geçmenin şokunu da yaşıyor olabilirler ama gayet de güzel görünüyorlar. Bu ikili burada kaldı. Şu ileride bir kırmızı beyaz çok güzel görünüyor maşallah. Siyah beyazı şu an sol köşede burayı bekliyor. Neriteler de içeride şu anda. Hatta biri burada, biri de orada. Neriteleri de ekledim şu anda buraya. Tabii su mercimekleri de var. Şu anda onlarda bir ortalık karıştı biraz. Eklerken hepsini ekledim. Kendi sularını da ekledim. Onun sularıyla beraber debiyi düşüreceğiz. Debimiz biraz fazla şu an. Onu fark ettim. Aa, burada da var bir tane yavru ufak. Minnak bir şey. Bir tanesi de burada geziyor şu anda. Bak orada kayalığın altında bir boşluk var. Orayı bunlar yuva yaparsa üf, çok iyi olur. Harbiden güzel olur. Bu arkadaş da Beşiktaşlıymış, iyiymiş. Anam anam belim. Oğlum öldüm öldüm yorgunluktan. Ben bunların debiyi bir düşüreyim de hayvanlar bir rahat etsin. Şurada hemen debiyi minimuma bir çekelim şöyle bir. Bir tık daha böyle yine yüzeyde dalgalanmamız var. Yani ufaktan bu bize yeterli. Bak bir tanesi şu kayalığın altında boşluğa girdi. Orayı yuva belleyecek büyük ihtimalle bunlar, tamam mı? Oradan üremeye başlarlar diye tahmin ediyorum. İnşallah bir sıkıntı çıkmaz da bu değerlerimiz bunlara zarar vermezse her şeye ayarladım ama. Karidesler için şeyler var. Bende GH Plus var. İşte yine Reeflovers'ın böyle bir karides ürünü var. Kabuk gelişimi için, kalsiyum için büyük ihtimalle. Böyle damlalar mamlalar elimde zaten mevcut. Bunlar da minik. Bak gördün mü, bak bak. Şeyin altında. Tamam, bu orayı büyük ihtimalle yuva gibi kullanacak. Oradaki boşluk da güzel oldu bu arada kayaların altında. Şimdi buna karidesler için bu küpler müpler var ya elimde. Hiç koymaya gerek yok bence bak. Orada takılır. Daha da bu moslar da büyür. Ağacın üzerindeki moslar da bayağı büyümeye başlamış. Yeşermişler. Bunlar orada takılır. Ne uzun antenleri varmış bunların. Bak bak. Bak bayağı uzun antenleri var. Ben bunları bir tık yemleyeyim. Ben de dur lan karideslerin. Ben de karideslere özel yemler vardı. Şu da karides yemi. Dur şu taneliden verelim. Aynen bundan verelim de. Şu bundan atalım bir iki tane içine. Yeni akvaryum olduğu için şey yapamayabilirler.
En azından varsa da ek olarak atmış oluruz. 1, 2, 3 tane yeter. Tamam, bunlar onu bulur. Zaten neriteler de var. Bir yandan da neriteler temizlik peşinde. Onlar birazdan onun kokusunu alır, o yemlerin üşüşürler başına. Kırmızı beyazlar özellikle şu arkadaki arkadaşlar bir öne doğru gelse de göstersem. Bunlar bir alışsın daha, bunlara bakarız. Moslar da toprağa doğru böyle bir girmeye başlamış. Bakalım bu kayalardaki moslar büyüyünce ne gibi bir şekil alacak? Ağaçtaki moslardan bak mesela yeşermeye başlamışlar. Aslında hepsi yemyeşil ama toprağın, aktif toprağın tozu çöktü üstlerine haliyle. Bakalım ne gibi atraksiyonlar yaşayacağız buralarda. Bekleyip göreceğiz, deneyimleyeceğiz işte bunları tek tek. Güzel. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama bu akvaryumda bulanıklık da var. Şimdi bulanıklığın sebebi şu. Kutu açılımı yaptığım videoyu mutlaka izleyin. Bayağı bir ürün kutu açılımları yaptım. Dur şu lambayı yakayım ben. Kutu açılımı yaptığım video var. Orayı mutlaka izleyin. Karideslere ve normal kendi akvaryumlarınıza, yalnızca karides değil, kristal berraklıkta sular için böyle ürünler aldım. Malavi İzmir'den. Malavi İzmir Instagram hesabından alabilirsiniz direkt olarak. Ve yine bakteri kültürü aldım. Böyle bir ürün. Bunlardan yenice damlattım. Siz tabii haftalık bu videoları görüyorsunuz şu anda. Ben tek bir günde çektiğim için bütün hepsini aynı anda aynı günde yapmak zorunda kaldım. Mesela bu kristal berraklığı vaat eden damlada ilk damlatmada bulanıklık olacak diyor. 24 saat sonra cam gibi olacak diyor. Bakalım, bekleyeceğiz, göreceğiz onu da. Tamamdır. Bu video böyle olsun. Çünkü şimdi size diğer canlıların videolarını çekeceğim. Yine iki canlının birden paket açılımını yapacağız. Onlar da peşi sıra gelir. Onlara da haberini veririm. Ama şöyle güzel de bir akvaryumumuz oldu. Karidesler de burada tutar da üremeye başlarsa, çalışmalar başladı bile maşallah. Tamam, güzel. Güzel güzel çalışmalar başladı. Bir tane yaprakların arasında görüyorum. Bu siyah beyazlı buradan ayrılmıyor. Ama hareketler iyi. Güzel. Karideslerimiz akvaryumumuza, kanalımıza hayırlı olsun. Gayet tatlı böyle rengarenk karideslerimiz oldu. Bunların su değerlerini biraz yatıp uyuyorum çünkü hiç uyumadım. Daha birkaç canlının videosu daha var. Yani şöyle düşünün. Şu anda arkadaşlar sizlere kaç video çektim biliyor musunuz? Bu dördüncü videom şu anda tek gecede çektiğim. Muhtemelen sabaha kadar bir 5-6 video çekmiş olacağım. Sabaha kadar ne oğlum? Öğlen oldu lan. Yani gece başladığım şeyde çekimlerde şu an öğlen oldu ve çekimler devam ediyor. Neyse. Anca yetiştirebiliyorum, yoksa programlamaya uymuyor. Ondan sonra bir ay ortalıkta olmuyorum. Siz de diyorsunuz abi nereye gittin? İpin ucunu kaçırmadan Hazır çekiyorken hepsini halledelim. Şimdi sizlere aha buradaki iki poşetin açılımını yapacağım. Bu da sonraki videoda. Onlar da sürpriz canlılar. Yine bunlar da güzel bir canlı. Kanalımıza ilk defa ekleyeceğim canlılardan. Lepistes akvaryumda durumlar gayet iyi. Tabii siz haftalar önce gördünüz. Ben şu anda saatler sonrasını <laughs> gösteriyorum aslında. Zaman içinde zamanı büktüm şu anda. Yani siz bu akvaryumu göreli rahat bir 2 hafta oldu, belki 3. hafta. Ama şu anda o ilk gördüğünüz akvaryumun bir saat sonrasını görüyorsunuz ama bir saat sonrasını resmen 2-3 hafta sonra görüyorsunuz. Garip bir şey, ben de anlamadım şu an. Ama burada karidesleri iyi büyütmüşüz ha. Bak burada da çalışma var. Başlamışlar bunlar da. Bu dişi olan. Valla dişi olan diyorum da dişi ya. Arkadaki ayakları yani umarım dişidir. Yani umarım yanıltmıyordur beni. Bu da erkek olduğunu tahmin ediyorum bunun da. Yok lan, bu da mı dişi? Aa, yo erkek mi? Anlamadım ya. Gerçi bu dişi gibi duruyor. Karnında da yumurta çeviriyormuş gibi görüyorum ama yumurta da yok da gibi anlamadım. Neyse. Önemli değil. Çok da problem değil. Tamam. Arkadaşlar o zaman şu an odadan aktaracaklarım bu kadar. Ben canlı eklemelerine ve video çekimlerine devam ediyorum. Oğlum belim belim koptu yemin ediyorum var ya. Şimdi daha uyuyacağım. Daha akşam da Levent abiyi bekliyorum. Tamam, bu da aranın çerez videolarından bir tanesi olsun. Bildiğiniz gibi kanalımın katıl kısmı an itibariyle aktif. Dilerseniz kanalıma katıl kısmından destek verebilir, aramıza katılabilirsiniz. Kanalımıza katıl kısmından destek veren Burcu Özilhan 11. ayında, No Out, Oğuz Çelik, Emrecan Akgün, Semih 10. ayındalar. Ramazan Cerit 9. ayında, Necdet Terzioğlu, Engin Ahmet 8. ayındalar. B. Burak 06 6. ayında. Doğukan Koyun 5. ayında. Muzaffer Kaya 6. ayında. Rıdvan Koç 5. ayında. Samet Sevtekin 5. ayında. Baran Al 10. ayında. Yücel Yücel 3. ayında. Erdem Kaya 5. ayında. Efe Gurcan, Mert Ali Sayın 1. ayındalar. Mertko ve Sungur abi 2. ayındalar. Saz da hemen hemen 1. ayına yaklaşmış. ADZL 9 gün önce aramıza yenice katıldı. Nur aramıza yenice katıldı. Efe Yiğit Hoş da 5. ayını 2 gün önce yenilemiş. Bütün katıl üyelerime baştan sona herkese çok ama çok teşekkür ederim. Dilerseniz sizler de katıl kısmından kanala destek verebilir, aramıza katılabilirsiniz. Tamamdır dostlar, karidesleri aşıladık. Her şeyi yerli yerine koyduk. Daha ama bir sürü işimiz var. Ben şimdi siz bu videoyu izleyip bitirdiğinizde ben hala devam ediyorum. Şu anda Ramazan'ın sondan ikinci günündeyiz. Yani öyle bir şeyler ya, kafam şu an çok karışık, yorgunum zaten, uykum da var ama uyuyamayacağım. Bugün zaten iftara kadar videodayım şu anda. Daha hala çekimlerim var. Canlı üstüne canlı, akvaryum üstüne akvaryum. Merak etmeyin, eklediğim canlılar ve eklemekte olduğum canlılarla kurduğum akvaryumlar hepsi birbiriyle bağlantılı. Daha odaya lepistes üretim havuzu yapacağız. Gırgır şamata bayağı cümbüş videolar geliyor, tamam mı?
Merak etmeyin. Bu videoyu bayramda yayınladıysam eğer şimdiden bayramınız mübarek olsun. Ailenizle, sevdiklerinizle umarım güzel bir bayram geçiriyorsunuzdur. Yorumlara linkler sabitledim. Onlara göz atmayı unutmayın. Canlı yayın açıyorum. Onun linki var. Instagram hesabımın linki var. Bana bir soru sormak isterseniz bir şey olur. Önemli acil bir durum olur. Instagram linkim de orada. Haberiniz olsun. Yorumlara indiğiniz zaman görürsünüz. O zaman kanalıma lütfen abone olmayı, şu videoyu da like atmayı unutmayın. Sonraki heyecanlı ve güzel videolarda, yeni canlı videolarında ya da gelmek isterseniz yorum kısmına sabitlediğim linkteki Twitch canlı yayınlarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.